Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sünger gibi bir pandispanya yapacağız. Dilerseniz e, malzemelerimizi saymaya geçebiliriz. Malzemelerimiz beş adet yumurta, bir paket kabartma tozu, iki buçuk çay bardağı şeker, üç çay bardağı un, bir çimdik de tuz, iki e, yemek kaşığı da sıcak su. Yumurtalarımız oda sıcaklığında olacak mutlaka. Sarısıyla beyazını ayırıyoruz. Şimdi e, beyazlığımızı ayırdık. Sarımız burada, beyazımız burada. Şöyle parmağımızın ucuyla, ben buraya zaten ayarlamıştım, bir çimdik kadar bir tuz atıyoruz. Beyazımız köpürüp bembeyaz kar gibi olana kadar çırpıyoruz. Evet, beyazımızı çırpma işlemimiz bitti. Görüldüğü üzere kar gibi oldu kendisi şu anda. Şimdi e, sarısını çırpma işlemine geçeceğiz. Sarısı için iki buçuk e, çay bardağı şekerimizi ekliyoruz.
Ve iki yemek kaşığı sıcak su. Bu sıcak su eklememizdeki sebep, e, şekerin daha kolay erimesini sağlayacak. Evet, şekerimiz eridi şu anda. Şimdi içine unumuzu, daha önceden elemiş olduğumuz üç çay bardağı unumuzu ekliyoruz. Daha sonra bir paket kabartma tozu. Böyle de bir tur çırpacağız. Şimdi daha önceden böyle kar gibi yaptığımız yumurta beyazımızı ekliyor, beyazımızı ekliyoruz. Şimdi bir iki dakika daha, e, bu şekilde karıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, pandispanyamızı karıştırma işlemimiz bitmiş bulunuyor. Şimdi, e, benim kullandığım kek kalıbının ölçüsü yirmi altı santim, yirmi iki santim için de uygun bu ölçüler. üç katlı yapabilirsiniz bu sefer pastanızı. Ben iki katlı yapacağım için bunu kullandım. Önce, e, bu şekilde yağlıyorsunuz bir güzelce her yerine. Ben tereyağı kullandım. Katı yağ da kullanabilirsiniz.
Birazcık etrafına un serperseniz daha güzel çıkacaktır kalıptan. Ama çok değil, çok az bir şey. Hatta fazlalığını dökmemiz gerekecek. Şöyle vurarak yaydırabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi hamurumuzu kalıbımıza boşaltacağız. Bu kekin bir özelliği de yağsız olması. Sıfır yağ kullandık fark ettiyseniz. Ee, bir de soğuk fırına girecek. iki yüz derece ilk önce fırınımızı yakacağız. Kenarları kabarmaya başladıktan sonra yüz elli dereceye düşüreceğiz. Bu da yaklaşık olarak bize pişme süresi kırk beş elli dakika kadar olacak. Tabii fırına göre değişiklik sağlayabilir. Kalıba aldığımız kekimizi şöyle bir iki tık vuruyoruz ki yamuk yumuk eğri büğrü şişmesin. Hem hava kabarcıklarını da almış oluyoruz. Şimdi pandispanyamızı soğuk fırına koyacağız. iki yüz derecede çalıştıracağız. Kenardan kabarmaya başladığında yüz elli dereceye indireceğiz. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet, pandispanyamız pişti. Şimdi birazcık ilk sıcaklığı geçtikten sonra kürdan yardımıyla kenarlarından böyle bir gevşetme yapacağız. Ondan sonra da temiz örtüye ters çevireceğiz. Evet, pandispanyamızın ilk sıcaklığı geçti. Şimdi bir kürdan yardımıyla kenarlarından şöyle birazcık kekimizi, pandispanyamızı gevşeteceğiz. Ne yapmıştık? iki yüz derece fırına soğukken koyduk ısıtmadan.
Kenarları kabarmaya başladıktan sonra fırınımızın derecesini yüz elli dereceye düşürdük ki kekimiz yavaş yavaş için için pişmesi için. Şimdi kalıptan, e, çıkartıp temiz bir örtüye ters çevirip saracağız. Soğumasını bekleyeceğiz iyice. Daha sonra da isterseniz, e, bunu hemen kullanmayacaksanız streç filmle soğuduktan sonra sarıp buzluğa atabilirsiniz. Zaten pasta ya da bu tarz şeyleri yaparken pandispanyamızı bir gün önceden yaparsak pasta yaparken en azından dinlenmesini sağlamış oluruz. Böylelikle daha lezzetli olur. Dinlenen pandispanya süslemede daha kolaylık sağlar bize. Dinlendirmeye vaktiniz varsa mutlaka pastanızın pandispanyasını bir gün önceden yapın. Şimdi şöyle kelepçemizi açıyoruz. Evet. Böyle. Şimdi pandispanyamızı temiz örtümüze şöyle ters şekilde kapatıp birazcık dinlenmesini sağlayacağız. Şu şekilde kapatıyoruz. Daha sonra diğer kalıbın kalan parçasını da çıkaracağız. Evet, kanalımı buraya kadar izlediyseniz eğer abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. E, deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.